Arkadaşlar, yanımızda mühendis bir öğrenci kardeşimiz var. Türkiye'den geldi. Şimdi dedim ona ki burası beş metre uzunluğunda, şurası üç metre uzunluğunda. Bu üçgenin metrekaresi nedir? Anlat. Nasıl bu hesaplıyorsunuz bunu Türkiye'de?
Ya biz formüllerle hesaplıyoruz. İlk önce tabii üçgenin e, bize yüksekliği lazım.
Ha, ha.
Şimdi üç, beş olduğu için yukarıdan dikme indiririz.
Tamam.
Hipotenüsten dolayı doksanı gören açıdan dolayı dört burası olur büyüklüğü, hani uzunluğu.
Ha. Tamam. Hı hı.
Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam üçgenin e, alan formülünü ezberletiyorlardı bize. Şimdi aklımda değil.
Hı.
E, taban alanı çarpı yükseklik bölü iki olması lazım.
Hı hı. Aha, okey.
E, dört kere üçten on iki bölü ikiden altı ama yanlış hatırlamıyorum, yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Ha, tamam. Peki şöyle yapsak olur mu? Ben lise mezunuyum ya. Ben şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam, bunu bir dikdörtgen yapsam, üç kere beş on beş yapar. Bunu da ikiye bölsem yedi buçuk metrekare yaptığını çıkartamam mı?
O da olur aynen.